Merhaba arkadaşlar. Bugün bu Rüzgar'la beraber bu oyunu oynuyoruz.
Evet.
Merhaba.
Elimi de gösterdim. Elim, elim, e, elim burada. Bak okey yapan benim. Bak bu da Kuzey, bu da bu da okey yapıyor. Bu da bu da Kuzey arkadaşım.
Şimdi oyunumuzu anlatıyoruz. Oyunumuz böyle bayrak oyunu ve bayrakları savaşıyoruz. İsmimizi gördüğünüze göre Kuzey ve bu uçağı patlattım, bize para verdi.
Gör.
Bakın burada aldık.
Para var.
Ama ve bizim bu ülkemiz var. Bu ülkeleri geliştiriyoruz. Geliştirince daha çok ülkemiz oluyor. Şimdi mesela uçak var. Uçağa dokunuyorsun, patlattık. Ve böylece para kazandık. Şimdi amacımız mesela bu ülkeye bakacağız. Bu kadar para veriyorsun, bu ülkeye bakıyorsun. Ama çok güçlü olduğu için biraz daha.
Ülke yanıyor. Rusya yanıyor. Kapatayım mı?
Hayır, kapatma. Arkadaşlar reklam girdi. Bir, bir.
Jet G P T. Bir dakika mı? Onu yükleme yükleme. O kafam açıldı mı?
Açılmadı.
Görmüyor.
Savaş alo.
Uy, tam on iki gör.
Bunu, bunu yüklemeye unutmayın.
Niye Kuzey? Niye kapatayım?
Kapatıyorsun çekilmez.